Şimdi burada bir bilgisayar var. Evet, ilk arkadaşı yakaladık diyecektim. Evet, kızı yakaladık. Kutu yok. Ana, Gökalp'i <laughs> yakaladık. Tamam, Gökalp'i koyalım bu sefer. Oynayanların haklı, harbiden aklı var. Türkçem karıştı. Aha, ana, selamun aleyküm. Adım canavar. Ya bu arada bakın sizi hackliyorum arkadaşlar. Nasıl? Eğer videoyu beğenmezseniz sizi hackleyeceğim. Şaka şaka tabii ki öyle bir şey yok yani. Tövbe estağfurullah. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben MELİKRAL ve bugün sizlerle beraber Roblox'ta Flee the Facilty oynuyoruz. Bu oyunu kanalın ilk videosunda çekmiştik. Çok güzel bir oyundu. De dedim ki tekrardan niye çekmiyoruz? Bu arada bugün de iki kişiyiz. Gene ekip yok ya. Maalesef yok arkadaşlar. Evet, birkaç tur oynayalım bakalım. Oy vermemiz gerektiğini seçtik. Şuraya bir oy verelim. Evet, bu arada bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız bunu belirtmeyi unutmayın. Söylememe gerek yok. Bu oyuna şey teması gelmiş. Bu deniz teması gelmiş. Suyun altındayız ve aha Gökalp de burada efendim. Gene iki kişiyiz. <laughs> Ne diyorsun ya? Du du du. <laughs> Evet, bakın şöyle göstereyim efendim. Çok güzel. Hadi oyuna geçelim. Ve evet arkadaşlar, şansımıza ilk başta canavar olduk. Bir tur canavar olarak bir oynayalım bakalım. Herkesi yakalayabilecek miyiz? Şimdi havalimanı açıldı arkadaşlar. Şimdi böyle gidelim. Şimdi direkt Q'ya basarak gideceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi burada bir bilgisayar var. Evet, ilk arkadaşı yakaladık diyecektim. Evet, kızı yakaladık. Evet, ilk kurbanımızı götürelim. Şimdi seni güzel bir kapsüle hapsetmemiz lazım. Şöyle şurası güzel ya. Şurası tatlı gibi. Aynen burası olsun. Tamam, ilk kişiyi yakaladık. Bunu kurtarmaya hemen gelecekler. O yüzden biraz şöyle durayım. Şöyle durayım biraz. Canı gitsin. Evet, bilgisayarı öttürdü birisi şurada ama hayatta gitmeyeceğiz ona. Şimdi Q'mu basılı tutacağım. Evet, ne kadar çok yakaladığımız insanlardan uzaklaşırsak o kadar canı gidiyor arkadaşlar ve evet, geliyor onu birisi kurtarmaya. Hemen onu durdurmam lazım diyecektim, kurtardılar. Maalesef kurtuldular ama şimdi bu kıza vurdum, kaçtı. Sıkıntı yok. Ana, Gökalp'i <laughs> yakaladık. Tamam, Gökalp'i koyalım bu sefer. Gökalp'i koyduk. Bu arada kendimize torpil yapmıyoruz arkadaşlar. Herkes oynuyor güzel güzel yani. Evet, bu kız burada. Tamam. Evet. Gördüm onu ama kaçtı ya. Cık, kaçtı ya maalesef.
Bekleyin la. <laughs> Evet, Gökalp'e gene tekmeyi koyduk. Tamam, Gökalp'in bayağı az canı kaldı. Direkt şurada ölecek. Diyor bak, bilgisayarı bilerek öttürüyorlar arkadaşlar ki oraya gideyim diye. Harbi abi, bu oyunu bazen oynayanların harbiden aklı var. Türkçem karıştı. Aha ana, selamun aleyküm. Adım canavar. Soyadım yok. Adım canavar. Bak, bilgisayarı ekleyememiş. Evet, seni de şuraya koyalım zaten senin. Aa, bu yeni kız. Tamam. O View midir nedir onu yakalayamadık. Şimdi bunu kesin yakalamaya kurtarmaya gelecek arkadaş. Aha, geldi bile. Vurduk ona. Tamam. Sen arkadaşını kurtarın ama seni arkadaşın kurtaramayacak. Niye kurtaramayacak? Çünkü öleceksin. <laughs> Bitti. Tamam. Bir kişi kaldı. Bakalım onu yakalayabilecek miyiz arkadaşlar? 3 bilgisayar var daha. Arkadaşlar kapıları hep açacaksınız. Hiç kapatmayın ki gelirken sıkıntı yaşamayın. Sonra üstünüze kapıyorlar falan filan. Şimdi burada da kimse yok. Bir de buralara bazen bakmayı unutmayın. Evet, şöyle açalım. Çünkü zıpladık mı yavaşlıyoruz fark ettiyseniz. Çok güzel bir bilgi. Tamam, burada da kimse yok. Burada da bir tane bilgisayar var. Bu oyun gerçekten sarıyor. Bunun devamını ben de çekmek isterim arkadaşlar. İnşallah siz de eğleniyorsunuzdur. Ve şurada bilgisayarı öttürdü ama oraya gitsem mi? Gideceğim ya. Gideceğim. Biliyor ona ya. Evet, adam çoktan, kız çoktan fiko olmuş diyecektim, buraya saklanmış. Ey ya abi, yazık ya. Ve bunu da buraya koyarsak oyun bitecek. <laughs> Ve koyalım, oyun bitsin arkadaşlar. Tamamdır. Kazandık. 4 kişiyi de yakaladık. Bir tanesini yakaladığımızda oyundan çıktı ama olsun, kazandık. Güzel. Güzel bir şekilde bitirdik. Evet. 3 kişiyi yakaladık. 600 şey kazandık. Bilmem ne. Para kazandık falan filan. Evet, canavar biziz. Gökalp kızlar <laughs> burada. Evet, güzel oldu. Evet. Geçelim. Hadi geçek de ya. Geç de ya. Şuraya bir gireyim, belki buraya girmiştir diyeceğim, oyun başlıyor. Oh hayır ya. Yahu sen burada ne ediyorsun ya? Şimdi artık bir zahmet Survivor olalım yani, hayatta kalan. Şimdi burada bilgisayar çıkmadı, o yüzden gidelim. E'ye basıyorum. Hemen başlayalım. Şimdi hackleyelim. İnşallah bir sıkıntı olmadan geçeceğiz bu turu da.
Burada arkadaşlar şunu da eklemek istiyorum. Oyunun eskileri bilir. Şöyle bir popo gücümüz var. Çok iyi değil mi? Ya şu bilgisayarları bağırtmayın ya. Sonra diyorlar niye bilgisayarım benim bağırıyor. Bu arada bakın sizi hackliyorum arkadaşlar. Nasıl? Eğer videoyu beğenmezseniz sizi hackleyeceğim. Şaka şaka tabii ki. Öyle bir şey yok yani. Tövbe estağfurullah. Ve ilk bilgisayarı bitirmiş olduk. Aa, onu bağırtacaktık, tamam. Şimdi şöyle bir taktik vereyim arkadaşlar size. Şimdi ben bunu hackli olarak gözüküyorum ama bitirdim. Yani canavarı kandırmaca yapıyoruz burada. Evet, kandıralım bakalım. Girdik, o orada öyle gözüksün. Yani bunlar böyle küçük taktikler, hani güzeldir yani, böyle şeyleri deneyin yani. Öyle akıllıca bunlar yani. Evet Gökalp ne diyorsun ya? Gene gel ya, takip et beni, gel gel. Diyeceğim de gidiyorsun. Tamam, sıkıntı yok ya. Bilgisayar yok. Hadi gel gidelim, gel gel. Gel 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 şuradan. Ya nereye gidiyorsun ya? Tamam neyse git. Burada bir bilgisayar var. Hacklenmiş mi bu? Hacklenmemiş. Güzel. Bunu da bir hackleyelim. Ama kapıları Survivor'ken kapatın arkadaşlar. Bunu söylememe gerek yok herhalde. Açalım. Canavar gelirse yani tehlike anında oradan fiko oluruz. <laughs> Evet, çıkışı açtık. Şimdi çıkışa gidebiliriz. Hangisi bize daha yakın? Şu bize daha yakın. Gökalp takip et beni. Gel gel gel. Gel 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 ya, nereye gidiyorsun? Tamam gitsin <laughs> oraya bakalım. Biz de şu çıkışa gidelim. Ve canavar geliyor yakınlarda. Canavar şurada. Hayda hoyda. Şu kapıyı açayım. Diğer kapıyı da açtılar. Tamam biz de açalım bakalım. Gökalp de kaçtı. Çok güzel. Biz de açalım ve kaçalım. Evet, şu an kaçabiliriz. Ben de kaçayım bari. Evet. Biz de kaçtık. Evet, Gökalp'le beraber burada duruyoruz. Ne yapalım abi ya? <laughs> Evet, tekrardan zaten hayatta kalan olarak oynuyoruz. Karıştırdım gene ya. Evet, canavar dibimde. Hayır, hayır, hayır. Evet, benim bir şekilde kurtulmam lazım. Evet, canavar peşimde arkadaşlar. Kaçmam lazım diyecektim. Atlattık canavarı. Atlatamadık. Hala ya.
Aşağıdan aşağıdaydı. Harbiden aşağıdaydı. Uy, var ya, son anda yırttık. <laughs> Lan, aha, Gökalp önümden geçiyor lan. <laughs> Lan nereye gidiyorsun? <laughs> Kurtardık seni tabii ki. Hadi kaç bakalım. Canavar şeyin yanında duruyor. Yani gidilmez oraya şu an diyeceğim. Kapıda bekliyor namuslu arkadaş. Evet, kızı kurtardım. Ama kız gene büyük bir ihtimalle yakalanacak. <gasps> Gökalp gel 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 oğlum, adam orada lan. Adam orada. <laughs> Evet, şimdi iki bilgisayar kaldı ama o ikisini bulamıyoruz ya. Bakalım nereden çıkacak o iki bilgisayar. Şimdi göreceğiz. Bu kıza direkt yardım edeceğim. Tamam, Gökalp'le tekrardan karşılaştık ve 8 dakikamız kaldı, bir bilgisayar. Hadi abi yapabiliriz. De. Diyecektim. <laughs> Hiç oraya gitmeyeyim bence. <laughs> La ya hayır ya, bir canavar bir git ya. Bilgisayar eklesem olur mu? Olmaz mı? Olmaz mı? Olmaz mı? Diyecektik. Gökalp kaç sen de yeter dav. <laughs> Ya gene yakalandı, gene yakalandı ya. Biz kaçalım bari. Bilgisayarı hackleyemedik olsun. Tamam, şuradan ben bir kaçabilir miyim hocam, yeter ya. Kes kaçtı. Bir biz kaldık şimdi. Biz de kaçsak mı ya şimdi? Kaçayım mı? <laughs> Evet, kaçtık. İki bilgisayar şey ettik. Tam görev et. Anladınız siz. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzdan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Let the animal. Let the animal out. Boy, you know I need somebody, yeah. Bring the heat up in my.